Merhabalar, bu haftaki YouTube yayınımızda son dönemde global piyasaları oldukça meşgul eden, gündeme oturmuş olan Silicon Valley Bank'in batması ve Fed tarafından mevduat sahiplerinin sigortalanması konusunu TEB Yatırım Direktörü Hasan Ergin'le birlikte konuşacağız. Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk Pınar.
Ee, kısaca bir özetlemem gerekirse, e, bilmeyen izleyiciler olabilir konudan e, uzak kalmış olan. Şimdi Amerikan bankacılık sistemi bizimkinden birazcık daha farklı. E, ulusal anlamda operasyonlarını yürüten pek çok büyük bankaları var. J P Morgan, Citibank, Bank of America gibi. Bir de bölgesel anlamda ya da belli spesifik konularda uzmanlaşmış irili ufaklı pek çok bankası da var sistemin. E, ben en son rakamları F D I C'nin sitesinden aldım. iki bin yirmi iki sonu itibariyle bu bankaların, bankalarda toplanan mevduatın F D I C tarafından sigortalandığı dört bin yedi yüz altı banka var. F D I C'nin sadece süpervizör olduğu da üç bin otuz iki tane finansal kuruluş var. Aslında devasa bir büyüklük.
Evet.
Ve Silicon Valley Bank de bin dokuz yüz seksen üç yılında Amerika'nın batı yakasında daha çok teknoloji şirketlerini finanse etmek amacıyla kurulmuş, spesifik uzmanlığı bu olan bir banka e, ve e, son dönemde de ne yazık ki Amerika'nın on altıncı büyük bankası iken bilabedel H S B C'ye satılmak zorunda kaldı. Satıldığı an itibariyle de iki bin iki, iki bin yirmi iki sonu itibariyle iki yüz on iki milyar dolar varlığa sahipti. Peki ne oldu da Silicon Valley Bank bu hale geldi?
Ee, esasında sen de gayet e, güzel özetledin Pınar. Buradaki en önemli nokta Amerikan bankacılık sisteminin e, bizim bildiğimiz Avrupa'dan da Türkiye'den de bankacılık sisteminden çok farklı bir yapıya sahip olması ve e, esasında bölgesel bir banka olan e, bu e, S V B'nin e, bilanço yapısı itibariyle bazı kırılganlıkları son birkaç senede yaşamış olması onu bu noktaya getirdi. Burada tabii ilerleyen konularımızda değineceğiz. Regülasyon bunu önceden göremez miydi, önlem alınamaz mıydı? Ama S V B'nin öncelikle bilanço yapısına baktığımızda şunu görüyoruz ki bir bankanın esasında ana faaliyeti olan mevduatları krediye dönüştürme ve belirli likidite tutarak özellikle müşterilerinin likidite ihtiyacını, mevduatlarını geriye çekmek istediği durumlarda bunu geriye vermede biraz tedbirsiz davrandığını ama bunun da daha çok esasında son özellikle birkaç yılda olağanüstü artan mevduat yapısıyla ve mevduatın durasyonuyla, yani süresiyle almış olduğu varlıkların ve hem kredi anlamında hem de mortgage backed security ya da Amerikan hazine bonosu devlet tahvilleri anlamında ciddi bir vade uyumsuzluğu yaratmış olması S V B'yi bu noktaya getirdi diyebiliriz.
Yani e, mevduatlar daha bizde olduğu gibi daha kısa vadeli olurken banka kendisine kar yaratabilmek amacıyla Fed'in faiz artırım e, cycle'ından, döngüsünden önce mevduatları kısayken daha uzun vadeli varlıklarda bu mevduatları plase etmiş. Dolayısıyla bir vade uyumsuzluğu yaratmış kendi bilançosunda yükümlülükleri ve varlıkları açısından. Ee, söyledin, e, peki regülasyon ya da e, düzenleyici otorite bunu fark edememiş olabilir mi? Çünkü bu bir banka bilançosu yönetilirken en büyük risklerden bir tanesi, değil mi? Durasyon, vade uyumsuzluğu bir önemli bir risk, likidite önemli bir risk, belli rasyolar tutturmak zorunda bankalar. Bu Silicon Valley Bank için geçerli olmamış mı?
Ee, olmamış. Burada hani rakamları da vermek gerekirse öncelikle e, bu çeşit bir bank run'a e, hiçbir kurum tabii dayanamaz. Bir günde kırk iki milyar dolarlık bir e, mevduat çıkışından bahsediyoruz.
Mevduat çıkışı.
Mevduatın yapısı anlamında da e, şöyle bir örnek verelim. Hani Türk lirası ve Türk bankaları açısından e, bir milyon müşterimizin bin lira mevduatının olmasıyla bin adet müşterimizin bir milyon lira mevduatı olması tarzı S V B'de özellikle kurumsal mevduatın çok yüksek miktarda olması ve herkesin birbirinden haberdar olarak birdenbire çekmesi onu bu duruma getirdi. Ama bu duruma tabii gelmeden önce özellikle Amerika'da var olan önemli bazı yasalar ve regülasyonlar var. Volcker Rule, Dodd-Frank Act gibi. iki bin on sekizde Trump döneminde bu Dodd-Frank Act'ten bir miktar bir geri atım söz konusu oldu ve iki yüz elli milyar doların altında ki büyüklüğe sahip, aset büyüklüğüne sahip bankalar için raporlamalarda ve stres testlerde bir miktar esnemeye gidildi. Esasında bu da belki bu tabii bunun detayları şu anda inceleniyor. Burada herhangi bir usulsüzlükten ziyade sistemik olarak bunları fark etmeye yönelik gerçekten sistemin kurgulanması ile ilgili bir problem var mı? Bu inceleniyor. Ama muhtemelen görülecektir ki gerçekten tüm kurumları, tüm bankaları özellikle belirli stres testlere, kendi büyüklüklerine uygun stres testlere tabi tutmadığımız durumlarda bu tarz sonuçlarla karşılanmak, karşılaşmak ileride de mümkün olabilecek.
Aslında Amerikan bankacılık sistemi için iki bin sekizden sonraki en büyük testlerden bir tanesi olmuştu. Çünkü bahsettiğin yasalar aslında iki bin sekiz finansal krizini yaşayan bankacılık sistemini güçlendirmek amacıyla getirilmişti Amerika'da. Ama iki bin on sekizde dediğin gibi küçük bankalar için geri çevrildi. Burada şeyin de altını çizmek istiyorum. Ee, bir likidite karşılama rasyoları anladığımız kadarıyla bazı raporlardan okuduğumuz kadarıyla bu rasyo olsa bile yüzde yüz olan threshold'un, regülasyon sınırının üzerinde olabilirdi S V B'de. Ama şu örneği de vermek istiyorum. Biz Türk bankaları açısından hem T L hem Y P likidite karşılama oranlarına bakarız ve bunlar üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz seviyelerindedir. Yani Türkiye bankaları bile kendi regülasyon sınırlarının çok çok üzerinde likidite taşırlar ki herhangi bir senin söylediğin gibi aniden mevduat sahipleri bankanın kapısına yığılıp da bana paramı ver dediklerinde likiditesi olsun banka diye.
Bunu karşılayabilsinler.
Ee, şeyi de altını çizmek istiyorum. Mevduat konsantrasyonu dolayısıyla banka için önemli bir şey. Kime, kimden mevduat topladın değil mi? Ne kadar konsantre mevduat topladın? Burada teknoloji odaklı şirketlere vermiş, şirketlerden toplamış galiba mevduatı da.
Evet, orada da tabii e, belirli modellemeler yapılıyor. Yani senin e, herhangi bir kuruluş için, yani herhangi bir şirket için de geçerli olabilecek nakit akımlarının e, nasıl bir ileride e, e, patern göstereceği, yani nasıl evrileceği, bir likidite ihtiyacı olacak mı, giriş çıkış var, satışlar anlamında bir bankada da e, bunun en önemli örneği kredilerin ve mevduatın nasıl davrandığı. O yüzden esasında S V B'nin e, kendi modellerinde bu derece kırılgan bir yapısı olduğunu iç e, denetlemi, iç risk yönetimiyle bunu belirlemiş olsaydı buna çok daha erken e, tedbir alabilecekti. Tabii burada yatırmış olduğu paraları esas hani ona değinmedik ama son bir senede e, özellikle Amerikan Hazine Bonosu ve devlet tahvillerindeki yaklaşık vadesine göre üç yüz üç yüz elli baz puanına kadar çıkabilen e, ciddi yükselişler e, Amerika'nın iki, üç, beş yıllık faizlerinde, U S Treasury'lerinde bunlar ciddi bir mark to market loss'la beraber işte bildiğimiz hold to maturity diye tabir ettiğimiz vadeye kadar tutulacak olan menkul kıymetlerde de gelir gider tablolarına yansımayan ama esasında gerçekten mark to market olsa şirketin equity'sini bile ortadan kaldıracak büyüklükte bir zararları bilançonun içine koydu. O yüzden bunun hepsinin ciddi kapsamlı bir şekilde analiz edildiği bir iç risk yönetmeliği ve buna uygun bir yönetim olsaydı S V B bu duruma düşmez ya da en azından bunun önlemlerini daha önce alabilirdi.
E, peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi bu S V B'nin e, kırılganlığının bir kısmı kendi risk e, kontrolünün yetersiz olması olduğu gibi bir kısmı da hakikaten Fed'in faiz artırımlarından doğan e, faiz riski. Yani elinde tuttuğu bonodan, senin de söylediğin gibi.
Interest rate in banking book, aynen I R B B.
E, evet, yani çok ciddi bir curve shift var Fed'de ve buradan da yazılan bir zarar var. Peki Fed bunu görerek acaba bundan sonra faiz artırım adımlarını durdurabilir mi? Ee, diğer bankalarda da böyle bir böyle risklerle ileride karşılaşabilir miyiz? Yoksa bu gerçekten sadece S V B spesifik bir hadiseydi, önlemimizi aldık, ilerleyeceğiz mi diyecek Fed?
Şimdi burada muhtemelen hani yaşadığımız olay biraz en zayıf halka olayı. Yani burada sadece bunun S V B ile sınırlı olduğunu düşünmek mümkün değil. Muhtemelen birçok esasında analizlerde de görüyoruz, birçok banka ismi zikrediliyor. Ama şu var tabii, F D I C burada bir önlem alıyor. Fed bunun farkında. Bunun spillover dediğimiz diğer kurumlara ve sistemik risk yaratmasına karşı önlem alıyor. Ama her ne kadar alıyorsa da Fed eğer faiz arttırımlarına devam edecekse e, bilançolardaki bu zarar artarak devam edecek demek. Çünkü çok düşük faizlerden alınmış bu bonolar, tahviller. E, o zaman e, Fed'in tabii ki e, bu baskıyı görerek bir miktar belki e, ileriye yönelik bu şahin tutumundan geri adım atması söz konusu olabilir. Hatta ve hatta e, dovish hike e, bekleyenler bu e, Bir sonraki Fed toplantısından olduğu gibi e, durmasını bekleyenler de var. E, Burada tabii Fed'in e, daha kapsamlı yaptığı analizle e, bu işin nereye gidebileceğini ile ilgili öngörüsü ve ekonominin de tabii ki birçok farklı parametre var biliyorsun. Bunların hepsini beraber değerlendirerek bir önlem alacak ama benim de tahminim, açık söylemek gerekirse en fazla, yani en hawkish durumu bile bir dovish hike olacaktır. Yani hike etse bile ileriye yönelik bunun duracağına dair bir mesaj verebilir. Hatta eğer kendi analizlerinde bunu daha riskli görüyorsa durabilirdi.
Anladım. Eee, ama ben ilk başta bu e, konu çözüldükten sonra e, bankalar, banka hisseleri çok yoğun satış yaşadı Amerika'da. Durur diye düşünüyordum ama bu bulaşma riski sebebiyle piyasalar bir süre daha diken üzerinde oturacak. E, ta ki Fed belki söylediğin gibi e, daha e, güvercin bir mesaj verene kadar piyasalara.
Öyle gözüküyor. Hı hı.
Çok çok teşekkür ederim Hasan.
Ben teşekkür ederim.
T E B Yatırım YouTube kanalımızda güncel konuları tartışmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler.